Ekrem İmamoğlu oğlunun da başını yaktı. Bugün oğluna yurt dışı çıkış yasağı kondu ve yarın da ifadeye çağrıldı. Önce hemen soruyorum. Her şey bir yana çocuklarını suça ortak etmek hangi kafa? Ekrem'den Merdan'a CHP'nin canına okuyan ekip bile bile çocuklarını suçlarına ortak etmiş. Şuraya bakın. Merdan Yanardağ casusluktan içeri atılıyor ama kanalı ayakta kalsın diye Tele1'i öz oğlunun üstüne yapmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Normalde Merdan'ın oğlunun da içeri alınması gerek ama oğlunun kurban olduğunu bildikleri için sadece Merdan'la yetinildi sanırım. Ama yargı yemedi tabii, Tele1'e kayyım atadı. Diğer yandan Ekrem oğlu Selim İmamoğlu üstüne yurt dışında milyonluk şirketler açmış. Eşinin ve eşinin kardeşleri üstüne ise yine sayısız mal mülk göstermiş. Şimdi Özgür Özel çıkar, çocuklarını da alıyorlar falan der. Yahu arkadaşım, sen esas çoluğunu çocuğunu bu işlere sokan kankalarına laf et. Ama senin de Dilek İmamoğlu'yla mitinglerde keyfinizin nasıl yerinde olduğunu gördük. Bugün de çıkmış Cumhurbaşkanı'na, başsavcıya sorular falan soruyor. Bir de kendisi sanki başyargıç ya, cevap için 24 saat süre veriyorum diyor. Ya sen benim sana 2 aydır sorduğum soruya cevap versene. Şu Antalya eski belediye başkanı Muhittin Böcek'le ilgili Manisa'daki benzincide buluşmanı ve 20 milyon doların cevabını. Sus pussun. Yani sen bir soru sorulunca herkes cevap verecek. Biz sana sorulunca hadi lan oradan. Bugün de ilk özrü yaptı Özgür Bili.
Bu partinin de kusuru var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum.
Daha çok devamı gelecektir ama o zaman sadece özürle kurtulabilecek misin bakalım. Özellikle de ben İmamoğlu hakkında çok yanılmışım dediğinde çok güleceğim. Bu arada son günlerde arka arkaya delil ve şahit yağmuru başladığını öğrendim. Bu durumda bu hafta çıkması beklenen iddianamede ileri bir tarihe kalacaktır diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Ben düşünüyorum. Ayrıca daha önce verdiğim cezaevlerinin durumu ve bir aracı vasıtasıyla içeri atılma tehdidi aldığım HSK üyesi Mehmet Yılmaz için şayet doğru değilse bir cevap beklemek hakkım demiştim. Bugün ortak bir dostumuz aradı, kendisiyle görüşmüş ve Mehmet Bey kesinlikle böyle bir tehditte bulunmamış, bunu söyledi. Ve Mehmet Bey'in ayrıca söylenen dönemde cezaevlerinden sorumlu olmadığını belirtti. Samimiyet budur. Eğer yapanı olsaydı asla bir cevap çıkmazdı, hiçbir şey söyleyemezdi. Ve kripto gazetecileri ve FETÖ'cüleri patlatacağım haber yine yarına kaldı maalesef. Neyse, görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.